Bugün hepimizin evinde bulunan sekiz görünmez düşmanla tanışacağız ve sonuncusu en tehlikelisi size anlatacağım ve o da hepimizin evinde var. Biz her zaman beslenme düzenimize, spora ve yaşam tarzımıza dikkat ediyoruz. Ama çoğu zaman unuttuğumuz şey tam da gözümüzün önünde olan şeydir. Görünüşte zararsız olan sıradan eşyalar aslında vücudumuzu kirletiyor, hormonlarımızı alt üst ediyor ve vücudumuzda iltihap oluşturuyor. Bu da Parkinson, kanser, kalp sorunları ve mide problemleri gibi hastalıklara zemin hazırlıyor. İlk madde pahalı değil, nadir de değil ve neredeyse tüm biz İranlıların hayatında var. Her gün yemeğinizi kirletebilir. Kokusuz, tatsız ve tamamen renksiz. Sonuna kadar benimle kalın. Eğer ne olduğunu bilseydiniz artık mutfakta öylece yemek yapamazdınız. Size söylemek istediğim bu sekiz maddenin birçoğu kimyasal bileşiklerden oluşuyor ve vücudunuzun doğal hormonlarını taklit edip onları bozabiliyor. Vücudumuzun hayati fonksiyonlarını bozuyorlar ve diyabet, yüksek tansiyon, obezite, kalp hastalıkları ve hatta kanser riskini artırıyorlar. Dünya Sağlık Örgütü bu bileşiklere kronik maruz kalmanın dünya genelinde metabolik hastalıkların artışındaki en büyük çevresel faktörlerden biri olduğu konusunda uyarıda bulundu. Bu sekiz tehlikeyi birlikte inceleyelim. Sekizinci tehlike plastik kaplardır. Üzerinde B P A'sız yazsa bile bunların birçoğu ısıtıldığında ftalat ve bisfenolleri serbest bırakır. Bu maddeler vücuttaki östrojenlere benzer ve metabolizmayı değiştirir, karın bölgesinde yağ birikimine ve kalp hastalıklarına yol açar. Bu da kalp için en tehlikeli yağ türüdür. Bir çalışma yüksek düzeyde ftalat bulunan kişilerin daha fazla insülin direnci geliştirdiğini göstermiştir. Bu da metabolik sendrom, diyabet ve yüksek tansiyon riski anlamına gelir. Yemeği plastik kaplarda ısıtmaktan kaçının. Her zaman cam, seramik veya hatta paslanmaz çelik ya da alüminyum kullanın ve bu plastikleri hayatınızdan çıkarın. Kesinlikle yemeği bu plastiklerde saklamayın ve su içmek için mutlaka cam veya metal şişe kullanın. Plastikten kaçının. Yedinci tehlike antibakteriyel sabunlardır. Bu sabunlarda yıllarca kullanılan triklosan maddesi tiroid hormonlarının üretimini değiştirebilir ve hatta kalp atışını da etkileyebilir. Çalışmalar hayvanlarda da kalp ritim bozukluğuna ve hatta miyokardit dediğimiz kalp kası iltihabına yol açtığını gösteriyor. Ayrıca dirençli bakterilerin oluşmasına neden oluyor ve enfeksiyonların tedavisini bizim için daha da zorlaştırıyor.
F D A, ev tipi sabunlarda triklosan kullanımını yasakladı. Bu yüzden sizin için en iyi seçenek normal su ve sabundur. Altıncı tehlike ise hava temizleyiciler, spreyler ve elektrikli cihazlarda bulunan ftalatlardır. Bunlar hormon reseptörlerimize bağlanır ve kronik iltihaplanmaya yol açar. Araştırmalar bu serbest ftalatlara maruz kalmanın astım, obezite ve metabolik sendromla ilişkili olduğunu gösteriyor ve akciğerler yoluyla vücudumuza girdikleri için hızla kan dolaşımına karışıp zararlı etkilerini gösteriyorlar. Mutlaka pencereleri açık bırakın ki iyi bir havalandırma olsun. Evinizde saf esansiyel yağlar ve havanızı doğal ve temiz tutan bitkiler kullanın ve bu hava spreyi kokulandırıcıları ya da son zamanlarda çıkan elektrikli cihazları kullanmayın. Beşinci tehlike ise kuru temizlemede yıkanan kıyafetlerdir. Perkloroetilen çözeltisi kanserojen bir madde olarak sınıflandırılmıştır ve cilt yoluyla vücuda emilebilir ya da buharının solunmasıyla vücuda alınabilir ve karaciğeriniz, böbreğiniz ve merkezi sinir sisteminiz üzerinde etkili olabilir. Çalışmalar perkloroetilen ile kronik temasın Parkinson hastalığı riskinin artmasıyla doğrudan ilişkili olduğunu göstermiştir. Kuru temizlemeden kıyafetinizi aldığınızda üzerindeki plastiği çıkarın ve kıyafetin havadar bir ortamda havalanmasına izin verin ki buharı ve kötü kokusu yok olsun. Dördüncü tehlike ise yeterince iyi temizlenmeyen buhar makineleri ve nemlendiricilerdir. Eğer buhar makinelerinin içindeki su durgun kalırsa bu durum Legionella gibi bakteriler ve Aspergillus gibi mantarların büyümesi için mükemmel bir ortam oluşturur. Cihazı çalıştırdığınızda bu parçacıklar hızla ve doğrudan akciğerlerinize girer ve kalp hastalığı olan kişilerde ciddi enfeksiyonlara veya kalp yetmezliğinin kötüleşmesine yol açabilir. Bu yüzden bu cihazların suyunu her gün değiştirin ve cihazı su ve sabunla ya da sirkeyle iyice temizleyin. Kullanmadığınız zamanlarda ise cihazı kurulayın ve içindeki suyu boşaltın. Üçüncü tehlike ise parafinden yapılmış kokulu mumlardır. Bu mumlar yanarken benzen, toluen ve formaldehit açığa çıkar. Bu bileşikler damarlarınızda iltihaplanmaya neden olur ve özellikle boyundaki karotid arterlerde ve kalpteki koroner arterlerde yağ ve plak birikimini artırır. Doğal bal mumundan yapılmış mumları kullanabilirsiniz.
Ve bu mumlar yanarken ortamın mutlaka iyi havalandırıldığından emin olun. İkinci tehlike ise termal kağıttır. Yani mağazalardan aldığınız fişler. Bu termal kağıtlardaki B P A neredeyse anında cildinizden emilir ve vücudumuzda yüksek seviyeleri yüksek tansiyon, diyabet ve abdominal obezite ile doğrudan ilişkilidir. Bu yüzden bu fişlere dokunmayın ya da dijital kopyalarını isteyin. Ve eğer bu fişleri saklamanız gerekiyorsa mutlaka eldiven kullanın ve sonrasında ellerinizi mutlaka yıkayın. Birinci tehlike ve kendi türünde en tehlikelisi ise eskiyen yapışmaz tavalar. Çizildiğinde veya aşırı ısındığında bu tavalar kalıcı kimyasallar salarlar ve bu kimyasallar onlarca yıl vücudunuzda birikir. Bu maddeler tiroid tembelliği, karaciğer hastalıkları ve pankreas kanseriyle doğrudan ilişkilidir ve özellikle gençler için riski artmaktadır. Ayrıca plasenta yoluyla fetüsün gelişimini de etkileyebilir. Bu yüzden hamile kadınlar için son derece tehlikelidir. Bu nedenle tavalarınız zarar gördüğünde veya çizildiğinde onları değiştirin ve yüksek ısıdan kaçının. Paslanmaz çelik veya seramik kullanın. Bu videoyu sizin için paylaştım ve kesinlikle sizde bir korku oluşturmak istemiyorum. Ama bilinçli olmanızı ve gözünüzü açarak seçim yapmanızı istedim. Günlük hayatınızda yapacağınız basit değişiklikler akciğer, kalp ve metabolik sorunların riskinden sizi uzak tutabilir ve daha sağlıklı bir yaşam sürmenizi sağlayabilir. Sağlıklı ve sıhhatli kalın.